Ceylanpınar'da Mehmet Akif Ersoy'u anma ve İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yıl dönümü münasebetiyle program düzenlendi.
Toprağı vatanlaştıran erler. Ey gözlerin ışığı, gönüllerin baharı, tende can, tarihte şan.
Ceylanpınar Anadolu Lisesi tarafından düzenlenen program on beş Temmuz konferans salonunda yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılmasının ardından devam eden program öğrenciler tarafından şiirlerin okunmasıyla devam etti. Programa Ceylanpınar Kaymakamı Cüneyt Caner, Kaymakam Refiki Görkem Nalçacı, İlçe Garnizon Komutanı Piyade Üsteğmen Süleyman Hilmi Gültekin, Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu, Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Berhuni, Cumhuriyet Savcısı Fatih Kalaycı, İlçe Emniyet Müdürü Hakan Uzundağ, Milli Eğitim Müdürü Zeydan Kurt, daire amirleri, okul müdürleri ve öğrenciler katıldı.
Sen ebedsin. Bir şanlı zafer yadı taşır, her köşe her yer.
Nice soylu zafere gebedir nazarların. Küfrü ikiye böler çelikten hızarların. Önünde durulamaz, boz bulanık sensin sen. Dağ gibi heybetlisin.
Rıza Nur ve diğer bakanlar toplantı odasındadırlar.
Müzik ve tiyatro gösterisiyle süren program İstiklal Marşı'nın kabulü konulu konuşmada dereceye giren öğrencilere İlçe Kaymakamı Cüneyt Caner ve Kaymakam Refiki Görkem Nalçacı, Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu, İlçe Garnizon Komutanı Piyade Üsteğmen Süleyman Hilmi Gültekin tarafından hediyeler verildi.
Işık ışık, dalga dalga bayrak.